İnsan nedense her şeyde bir delil aramakta her zaman inat etmiştir. Yani bazı şeylerin düzensiz olduğunu kabullenmekte zorluk çekeriz. Ya da böyle kabul etmediğimiz için hayatta kalmışızdır. Bilemem. Bazen oturup kendi kendimize düşündüğümüz bazı sorular vardır. Bu sorulardan bir tanesi ise bu koskoca kainatta neden biz seçilmiş gibi varlıklarız? Yani sanki birileri bize torpil geçmiş gibi. Bize beyin denen organı nasıl verdi? Yani biz nasıl kendimizin farkına vardık? Bir Krim Kongo kenesi neden kendisinin var olduğunun farkında değil? Ya da bir sineğin duyguları var mıdır? Ya da bir orangutan felsefe yapabilir mi? Yani bunları göz önünde bulundurduğumuzda insanın gerçekten bariz bir şekilde önde olduğu saptanıyor. Peki oturup düşündüğümüzde bu olay nasıl oldu? Yani kainatın başlangıcından baktığımızda kainatın sonuna kadar insan bu soruyu sora sora nereye kadar ilerleyecek? O halde kainatın başlangıcından başlamamız gerekir. 13.8 milyar yıl önce büyük patlama yaşandı. Yani evren son derece yoğun ve sıcak bir teklikte genişlemeye başladı. Büyük patlamadan sonra evren hızla genişledi ve soğudu. Ve birkaç dakika içerisinde protonlar ve nötronlar birleşerek hidrojen ve helyum gazlarını oluşturdu. Peki atomun oluşumu 380 bin yıl sonra evren yeterince soğumasından sonra oluştu. Ve bundan sonra atomlar bir yana gelerek artık büyük galaksileri oluşturmaya başladılar. Koskocaman yıldızları ve aklımızın daha görmediği nice şeyleri. Tabii ki bu kadar çorba gibi galaksinin içerisinde çok ilginç bir şekilde yaşam var olmaya başladı. Yaşam 3 ila 4 milyar yıl önce var olmaya başlamıştır dünyada. 1.9 milyon yıl önce Homo erectus denen bir varlık vardı dünyada. Bu varlık zekiydi. El aleti kullanabiliyordu, konuşabiliyordu ve en önemlisi düşünebiliyordu. Tabii ki düşünebilen bir varlık olduğu için etrafındakilerin de kendisi gibi olmadığının farkına varacaktı. Muhtemelen bu soruyu soran ilk insan genç bir avcıdır. Ava gitmiştir, avını yakalamıştır. Gece mağarada yemeğini yerken düşünmüştür. Neden bu hayvanlar bizim gibi değil? Neden biz farklı bir şekilde düşünüyoruz, hareket ediyoruz? Hatta düşünmeyi, hayal etmeyi ne olduğunu bilmiyordur. Bu yüzden en yaşlılara sormuştur. Çünkü en bilgeler onlardır. Neden biz? Yani gökyüzüne baktıklarında zaten o zaman kirlilik yok, bir şey yok. Gökyüzündeki yıldızlara bakarak demişlerdir. Bu görmüş olduğun gökyüzünde bizi izleyen varlıklar vardır demişlerdir yaşlılar. Ve bu varlıklar bizi kutsamıştır. Bu hayvanları bize vermiştir ki onları avlayıp yiyelim. Görmüş olduğun yerleri bizim için yaratmışlardır demişlerdir. Ve bu sayede o genç ne için var olduğunu cevabını bulmuş olur. Gece mağarasında uyurken der ki ben seçildim çünkü göktekiler beni seçti. Ben farklıyım çünkü göktekiler benim farklı olmamı istediler. Ve başını koyup yatar.
Tabii ki zaman çok ilerler. Artık medeniyetler kurulmuştur. İnsanlar çok çok daha gelişmiştir. Homo erectus gibi barbarca hareketler artık çok daha az rastlanılır. Medeniyet, düşünce ve felsefenin hakim olduğu eski Yunan'dan bir genç, Agamemnon, çiftçidir. Agamemnon çalışmaktan yorulmuştur. Artık dinlenme vakti gelmiştir. Şehirde gezeyim derken arkadaşı Adonis'i görür. Adonis, Platon'un eski öğrencisidir. Agamemnon'un kafasını karıştıran bir soru vardır. Biz neden varız? Otururlar köşede su içerler, arkadaşlar konuşurlar ve Agamemnon Adonis'e sorar. Biz neden varız? Ve Adonis'in cevabı şu olur. Der ki, Plato'ya göre insanın varlık amacı ideal formlar evrenine ulaşmaktır. Yani bu görüşe göre dünyadaki nesneler ve olaylar mükemmel ve değişmez olan bu ideal formların yansımasıdır. İnsanın amacı ise bu ideal formlara ulaşmaktır. Çünkü bu en yüksek gerçekliği, bilgiyi ve hakikati temsil eder. Bu da insanın en yüksek potansiyelini gerçekleştirmesine ve mutluluğa ulaşmasına olanak tanır, der Adonis. Agamemnon ise yorgun bir şekilde ufuğa bakar ve haklısın kardeşim der. Bütün dünyaya İslam hızlı bir şekilde yayılmıştır. Müslümanlar İspanya'yı fethetmişlerdi. Ve bunun üzerine bütün Avrupa'da büyük şok dalgaları yaşandı. Bu olaydan 200 sene sonra genç bir tüccar Tunus'a mallarını satmak için limana yanaşır. Ve o limanda zeki bir alimin olduğunu söylentisi kulağına gelir. Onun kafasında da şu soru vardır. Neden biz? Bu yaşamın amacı nedir? Merak etmiştir. En sonunda o söylenen adamın yanına gider. Selamını verdikten sonra der ki, şöyle bir sorun var. Yaşamın amacı nedir? Karşıdaki de der ki, bizim dinimize göre yaşamımızın amacı Allah'a ibadet etmek, onu tanımak, onu yüceltmek ve onun emirlerine uymaktır. Bizim dinimize göre insan Allah tarafından yaratılmış ve dünya hayatına imtihan edilmek için gönderilmiştir. Sonra genç o adama sorar. Allah nedir? Adam da cevaplar. Bizim dinimize göre Allah tek ilahtır. Allah her şeyin yaratıcısı, her şeyin sahibidir ve her şeyin kontrolü onun elindedir. Dinimize göre Allah insanların ibadet etmesi gereken merhametli ve adil bir tanrıdır. Tabii ki aralarındaki konuşma devam eder ve sonunda genç cevabını aldığını düşünerek artık limana geri döner. Tabii ki zaman ilerler. Artık Avrupa'nın 18. yüzyılın sonları. Yani sene 1798 falan. Artık Avrupa'da romantizm akımı başlamıştır. Romantik dönem sanat, edebiyat ve düşünce alanlarında önemli değişmelere neden oldu. Ve artık insanlar romantizme kaymaya başladılar. Yani duygusallık, doğa sevgisi, bireysel özgürlük ve geçmişe duyulan özlem gibi temalar. Saatine bakarak koşa koşa Aldığı parfümü sevgilisine hediye olarak götürmeye çalışan genç zamanı kaçırmadan tam saatinde sevgilisiyle kararlaştıkları yerde buluşurlar. İyice konuşurlar, el ele tutuşurlar. Saatler çok hızlı bir şekilde geçer ve en son ay ışığında genç şu soruyu sorar. Sevgilim, sence bizim yaşamımızın amacı nedir? Ve kız sevgilisine dönüp der ki, bizim yaşamımızın amacı sevgidir, aşktır. Bizim nedenimiz sevgidir. Bizi özel kılan ruhlarımızdaki olan saf sevgi ve aşktır. Ve bu aşk olmadan yaşamın hiçbir amacı olmaz. Bizi özel kılan şey saf sevgi ve aşkımızdır, der ve gençler ay ışığına bakarak seyre dalırlar. Artık dünya yeni bir çağa girmiştir. İkinci Dünya Savaşı, insanların Ay'a çıkması, Sovyetlerin dağılması bunun yanında hiçbir şeydir. Dünya artık kocaman bir köy haline gelmiştir. İnsanlar günde o kadar çok birbirleriyle iletişime geçiyor ki artık insanlar her şeyden haberdarlar. Bir genç grup erkek oturmuşlardır duvarın tepesinde, konuşuyorlardır akşamleyin üstü. Üç kişiler. Baştan başlarlar. Abi, hayatımızın amacı nedir? Birincisi der ki hayatımızın amacı ömrümüzün sonuna kadar çalışmaktır. Biz bunun için dünyaya geldik. Yanlış zamanda ve yanlış yerde. İkincisi de der ki bizim hayatımızın amacı potansiyelimizi ortaya çıkarmaktır. Eğer potansiyelimizi ortaya çıkarmayı başarırsak biz seçildiğimizi göstermiş oluruz. Üçüncü kişi ise sonuçta her şey yok olacak. Seçilsek ne olur, seçilmesek ne olur kafasında. Ve her biri farklı bir bakış açısını ortaya koyarlar. Her biri de kendisine göre haklıdır. Ve onlar gökyüzüne doğru seyre dalırlar. İnsanlar zamanla zekaları artacak. Yapay zeka, teknoloji ve ilerlemesiyle artık insanlar bir nebze hibritleşmeye başlayacak. Artık vücutlarımızın modifiye etmesi, insanların doğal koşullara daha dayanıklı olması, DNA'sıyla oynanması insanların artık öyle bir hal alacak ki insanlar artık eski insanlardan eser almayacak. Ama işimizdeki soru yine aynı kalacak. Medeniyetler ölçeğini biliyorsunuz mu bilmiyorum ama Kardashev ölçeği vardır. Bu üç çeşit medeniyeti söyler. Yani tip 1 medeniyet kendi gezegenlerinin tüm enerji kaynaklarını kullanabilen medeniyettir. Tip 2 ise yıldızların tüm enerji kaynaklarını kullanabilen medeniyettir. Ve tip 3 medeniyet ise galaksilerin tüm enerji kaynaklarını kullanabilen bir medeniyet. İnsan bir gün bu tip 3 medeniyete ulaşacak. Ve bu tip 3 medeniyete ulaştığında yine bu soruyu soracaktır. Neden biz varız? Muhtemelen yine göreve çıkmış gençler kendi aralarında konuşmaya başlarlar. Yıldızlar arası seyahat yaptıklarında.
Hatta galaksiler arası. Konuşmaya başlarlar. Sizce biz niye varız? Birisi başlar. Milyonlarca yıl önce insanlar böyle böyle diyorlardı diye. Atalarımız dünya gezegeninden. Biz ondan dolayı böyle varız. Kimisi ise dönüp bizim tek amacımız imparatorluğa hizmettir. Onun için varız diyebilir. Hatta onu geçtim çünkü bunlar o kadar çok zeki olacaklar ki artık duyguların çok da bir önemi kalmayacaktır. Çünkü bir gün acı gelir ama acı bir gün yok olacaktır. Yani bir gün var bir gün yok olan şeyi çok önemsemeyeceklerdir. Haz bir gün gelir, haz bir gün gider. Onlar için tek kişinin varlığı değil, çoklu kişinin varlığı önemli olacaktır. Yani biz çoklu hedef için varız diyebilirler. Bu da bir ihtimal. Tabii ki bu cevaba tatmin olmayabilirler. Sonuçta galaksileri fethetmişler, kolonize etmişler. İnsanların o kadar çok farklı çeşitleri çıkmıştır ki yine her biri farklı bir şekilde bu soruya cevap verecektir. Eninde sonunda yine herkes bir cevap bulacak. Ve genel kanı herkesin kendisi için bu soruya cevap vermesi olacaktır. Tam bir googol sene sonra bütün kainattaki ışıklar sönecektir. Bütün yıldızlar artık yanmayacak. Fark etmez. Kara delikler buharlaşacaktır. Tam 10 üzeri 100 sene sonra. Tam bir googol seneye denk geliyor. Yazabilirsiniz bir googol sene kaç seneye denk geliyor diye. Şu anki medeniyetle, yani şu anki dünyanın ulaştığı teknolojiyle o zaman da kesinlikle hayatta kalamayız. İmkanı yoktur. Ama insanın adaptasyonu ve uyum sağlama yeteneği orada da hayatta kalmasını sağlayacaktır. Tip 3 medeniyet demiştik ve bunlar tip 3 medeniyetten milyonlarca yıl sonraki medeniyetler. Yani trilyonlarca yıl sonra neredeyse hatta. Böyle bir medeniyet kesinlikle ve kesinlikle sadece fiziksel boyutta olma ihtimali yok. Bu medeniyet her yerde olacaktır. Yani artık keşfedilmemiş hiçbir yer kalmayacaktır. Bütün kontrol bunlarda olacak. Ve bunlar da bu soruyu soracaklar. Biz neden varız? Ve muhtemelen söyleyecekleri şey şu olacak. Biz bu işi sonlandırmaya gelmiş şeyleriz. Başlangıç değiliz ama sonu biz koyacağız derler. Ve muhtemelen bütün bu işe yaramayan kainatı, yani karanlığa gömülmüş kainatı eski haline getirmek için yeniden bir büyük patlamaya yönlendirebilirler. Ve yeniden her şeyi sil baştan yaşıyor olabiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bunlar sadece benim düşüncelerim. Aşağıda da sizin düşüncelerinizi merak ediyorum çünkü çok ilgimi çeken bir soru bu. Sizce biz niye varız? Hoşça kalın, var olun ve sağ olun dostlar.